Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجْزَى إِلَّا مِثْلَهَا وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. قُلْ إِنَّنِي هَدَانِي رَبِّي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ دِينًا قِيَمًا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. قُلْ إِنَّنِي هَدَانِي رَبِّي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ دِينًا قِيَمًا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Ağzınıza sağlık hocam. Allah razı olsun.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Cenab-ı Cenab-ı Hak kabul etsin.
Hepinize, hepinize hürmetler inşallah.
Bir mukabele hürmetler bizden hocam. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Eyvallah. Müsaade istiyorum.
Estağfurullah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, İnşallah bugün e, Mesnevî Nuriye'den dersimize devam edeceğiz. E, Malatya ilinden bağlantılarımız olacak. Sonra inşallah bir Avustralya'dan da bir e, Kerem abimizden inşallah bir ders okuyacağız beraber. Sonrasında yine Kur'an tilavetiyle bitireceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve keza bu alemin geliş ve gidişatında ve bütün mahlukatın bir hedefe sevkinde ve semavi süfli bütün ecramın bir kudrete bağlı ve musahhar olmasında pek büyük bir saltanat eseri görünüyor. Ve bundan anlaşılıyor ki bu mevcudatta tasarruf eden sani'in azim rububiyetinde harika bir saltanatı vardır. Halbuki bu dünya menzili tahavvülata, zevale maruzdur. Sanki misafirler için yapılmış bir handır ki daima dolup boşalıyor. Ne kendisinin sabit bir şekli vardır ve ne de içinde oturanların bir kararı vardır. Ve sani alemin garip ve acip sanatlarının numunelerini teşhir ve ilan için tahavvülden hali kalmayan bir meşherdir. Bu itibarla o handa ve o meşherde içtima eden insanlar sabit kalacak değiller. Çünkü meskenleri sabit değildir. İşte bu hal ve şu vaziyet, bu fani menzilden sonra o sermedi saltanata karargah olmak üzere sabit, baki, ebedi, sermedi saadetlerin, cennetlerin ve sarayların olacağına kat'î bir delaletle şehadet eder. Çünkü fani bakiye makam ve medar olamaz. Evet, bir melikin gelip giden misafirleri için yolda yaptığı şu menzile ve o menzilde oturan misafirlere bakıldığı zaman görülüyor ki, milyonlarca lirayla yapılan o menzil pek az bir zaman içindir. Ve ondaki zinetler, kıymetli şeyler hep suret ve örneklerdir. Ve misafirler o nefis taam ve yemeklerin yalnız tadına bakıp karınlarını doyuracak derecede yemiyorlar. Ve her bir misafir hususi makinesiyle o menzildeki zinetlerin resimlerini alırlar.
Ve Melik'in de gizli memurları onların bütün harekat, ef'al ve muamelelerini yazıyorlar. Ve o melik her mevsimde milyonlarca o zinetleri, o güzel şeyleri yeni gelecek misafirler için tahrip ve tecdid ediyor. Ve hakeza pek çok garip ve acip şeyler görünüyor. İşte bu vaziyet gösterir ki o muvakkat menzil sahibinin pek yüksek kıymetli menzilleri, daireleri ve ebedi sermedi sarayları vardır. Bu küçük menzilde görünen şeyler, haller, misafirleri ebedi menzillerdeki yüksek şeylere teşvik için gösterilen numunelerdir. Kezalik bu dünya menzilinin ve içinde oturan insanların ahvaline dikkat edilirse anlaşılıyor ki, bu dünya ebedi kalmak için yaratılmış bir menzil değildir. Ancak Cenab-ı Hakk'ın ebedi ve sermedi olan Darüsselam menziline davetlisi olan mahlukatın içtimaları için bir han ve bir bekleme salonudur. Bu dünya menzilinde görünen leziz şeyler lezzet ve zevk için değildir. Çünkü visallerinin lezzeti firaklarının elemine mukabil gelmez. Mahaza o lezzetlerden hiç kimse tam manasıyla muradına nail olamaz. Ya o lezzetlerin ömürleri kısa olur veya insanın ömrü kısa olduğundan muradına yetişemez. Ancak o lezzetler ve o nefis şeyler ibret ve şükre sevk içindir. Çünkü onlar Cenab-ı Hakk'ın ehli iman için cennetlerde ihzar ettiği hakiki nimetlere numunelerdir. Ve o müzeyyen masnuat-ı faniye fena ve adem için değildir. Ancak onların suretleri ve misalleri, manaları, neticeleri alınır, alemi bekada ehli beka için ebedi manzaraların yapılmasına medar olurlar. Yahut ebedi alemde sani ebedi istediği şekillere sokar. Çünkü o masnuat beka içindir. Onların o zahiri ölüm ve fenaları vazifelerinden terhistir, idam değildir. Evet, onların ölümleri fena olsa bile yalnız bir cihetten fenaya gider, çok cihetlerden baki kalır. Mesela kudret-i ezeliyenin yarattığı şu gül çiçeğine bak. Evet, nasıl bir kelime ağızdan çıkar çıkmaz zahiren fenaya giderse de Allah'ın izniyle kulaklarda, kağıtlarda, kitaplarda milyonlarca timsalleri kaldığı gibi akıllarda da akıllar adedince manaları kalır.
Kezalik o gül kısa bir zamanda vazifesi tamam olur olmaz söner, solar, ölür gider. Ama onu gören bütün insanların kuvve-i hafızalarında ve halefiyle hamile olan tohumlarında suretleri, manaları bakidir. Demek o gülün tohumu olsun, kuvve-i hafızalar olsun, o gül çiçeğinin suretini, zinetini, menzilini hıfz için sanki birer fotoğraf ve bekası için birer menzildir. Ey arkadaş! İnsan da başıboş, serseri, sahipsiz bir hayvan değildir. Ancak onun da bütün harekat ve efali yazılıyor, tespit ediliyor ve amalinin neticeleri hıfz ediliyor ki muhasebe-i kübrada ona göre derece alsın. Hulasa, her güz mevsiminde yapılan tahribat, gelecek bahar mevsimlerinde gelen yeni misafirler için yer tedarik etmek ve bir nevi terhis ve izinlerdir. Ve keza bu alemde tasarruf eden sani'nin öyle bir kitab-ı mubini vardır ki, ne küçük ve ne büyük, o kitapta yazılıp hıfzedilmemiş hiçbir şey yoktur. O kitabın maddelerinden alemde görünen yalnız nizam ve mizan maddelerine bak. Evet, görüyoruz ki herhangi muvazzaf bulunan bir şey vazifesinden terhis edilmekle daire-i vücuttan çıkarsa, Fatır Hakim onun çok suretlerini levh-i mahfuzlarda tespit eder ve tarihi hayatını tohumunda ve neticesinde nakşeder ve pek çok gaybi aynelerde ibka eder. Mesela bir şecere meyvesiyle hamile olduğu gibi tohumu da meyveyle hamiledir. Demek ağacın bünyesinde semeresi mevcut olduğu gibi tohumunda da semere mevcuttur. Ve keza vücuttan çıkmış pek çok şeyler insanın kuvve-i hafızasında mevcut kalır. İşte bu misallerden hıfz ve hafiziyet kanunu ne derece ihatalı olduğu anlaşıldı. Evet, bu mevcudatın sahibi pek büyük bir ihtimam ile mülkünde cereyan eden her şeyi taht-ı hıfz ve muhafazasına almıştır. Ve hakimiyetinin muhafazası için sonsuz bir dikkati vardır. Ve rububiyetinde tam bir intizam ve saltanat vardır ki, edna bir hadiseyi adi bir hizmeti yazar ve yazdırır. İşte bu derece ihatalı, ihtimamlı bir hıfz kanunu elbette alem-i ahirette yapılacak bir divan-ı muhasebata bakar. Şu muhafaza kanunu bütün eşyada cari olduğu gibi mahlukatın en eşrefi olan insana da şamildir.
Çünkü insan Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine ait şuunat ve ahvaline şahittir. Ve mahlukatın cemaatleri içinde Allah'ın birliğine dellaldır. Ve mevcudatın tesbihatına müşahit ve hilafeti kübra ile tekrim ve teşrif edilmiştir. İnsan bu keramete, bu şerefe nail olduğu halde kendisini başıboş ve gayri mesul zannetmesin. Onun da divan-ı muhasebatta pek karışık hesapları vardır. Ondan kurtulduktan sonra müstehak olduğu yere gidecektir. Evet, kudret-i ezeliyeye nispete, nispetle ölümden sonra haşrin gelmesi, güzden sonra baharın gelmesi gibidir. Evet, nebatat gibi insanın da bir güzü bir de baharı vardır. Evet, geçmiş zamanda vuku'a gelmiş olan mucizat-ı kudret, saniyin bütün imkanat-ı istikbaliyeye kadir olduğuna kat'i şahit ve bürhanlardır. Ve keza bu alemin maliki kendi kudretine pek kolay ve pek ehven ve ibadına fevkalade mühim ve pek şedidül ihtiyaç olan haşrin tekrar ve tekrar vaadinde bulunmuştur. Malumdur ki hulful vaad kudretin izzetine, rububiyetin merhametine zıttır. Zira vaadin hilafını yapmak cehlin ve aczin alametidir. Bu ise kadir-i mutlak, hakim-i mutlak olan zata muhaldir. Evet.
Mahaza, insanların haşri nebatatın haşri gibidir. Bunu gören onu nasıl inkar eder? Haşrin icadına olan vaadi ise bütün enbiyanın tevatürüyle ve büyük insanların icmaı ile sabit olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'in lisanı ile de sabittir. Ez cümle Allahu la ilahe illa huve leyecma'annekum ila yevmil kıyameti la raybe fihi ve men asdaku minallahi hadise olan ayet-i kerime büyük bir şiddet ve kuvvetle haşrin icadına söz veriyor. Fakat bazı insan pek nankördür ki bütün mevcudat sıdkına ve hak olduğuna delalet ettiği o malikül mülkün sözlerini tasdik etmez, kendi hezeyanına ve ahmaklığına itimat eder. Ve keza bu alemde pek ihtişamlı bir rububiyet asarı ile şaşalı bir saltanatın şuaları görünmektedir. Evet, görüyoruz ki koca arz sekenesiyle beraber ehli, zelil, muti bir hayvan gibi o rububiyetin emri altında beslenir. Güzde ölmesi, baharda dirilmesi ve bir mevlevi gibi raks ve hareketi ve sair bütün işleri o emre tabi olduğu gibi şemsin de seyyaratı ile tanzim ve teshiri ve sair vaziyetleri o emre bağlıdır.
Halbuki azametli şu rububiyet-i sermediye ve bu saltanat-ı ebediye şöyle zayıf, zail, muvakkat temeller ve esaslar üzerine bina edilemez. Ve bu mütebeddil, belalı, kederli, fani dünya üzerine kaim olamaz. Ancak bu dünya o azametli rububiyetin pek azim ve geniş dairesi içinde insanları tecrübe ve imtihan, kudretin mucizelerini teşhir ve ilan için kurulmuş muvakkat bir menzildir ki, tahrip edilip pek muazzam, geniş, ebedi ve baki bir aleme cüz olmak için tebdil edilecektir. Binaenaleyh bu tebeddülat marazı olan alemin sani için diğer tagayyürsüz sabit bir alemin vücudu zaruridir. Mahaza zahirden hakikate geçen ervah-ı neyyire ashabı ve kulubu münevvere aktabı ve ukulü nuraniye erbabı ve kurbu huzur-u ilahide dahil olanlar, o Zat-ı Zülcelal'in mutiler için bir dar mükafat ve asiler için bir dar mücazat ihzar ettiğini ve pek metin vaatler ile şedid tehditleri olduğunu kat'i ihbar ediyorlar. Malumdur ki vaatleri ifa etmemek bir zuldür. Halik alem zul ve zilletlerden münezzehtir. Ve aynı zamanda o hakikati ihbar eden ehli hakikat ve enbiya ve evliya ve asfiya cemaatlerine kainat bütün ayatiyle, bütün ayatiyle, kelimatiyle zahir olarak ihbarlarını teyit ve takviye ediyor. Ey insan! Bu haberden daha doğru bir haber ve bu sözden daha doğru bir söz var mıdır? Ve keza bu alemin mutasarrıfı dar ve muvakkat şu arz meydanında, alem-i ahiretin büyük meydanının çok misallerini, numunelerini her vakit gösteriyor. Ez cümle, bahar mevsiminde arzın sathında yapılan nebati haşirlere dikkat lazımdır. Evet, altı gün zarfında o karışık nebatatın tohumlarından ölmüş, çürümüş, kaybolmuş olan cesetleri galatsız, haltsız, kemafis sabık inşa ve iade etmekle arz meydanında nebati haşirleri yapan kudret, semavat ve arz altı günde halk etmesinden aciz değildir. Ve o kudrete nazaran göz işareti kadar kolay olan haşr-i insaniyi yapmamak imkanı var mıdır? Evet, haşr-i nebatide kelimeleri, yazıları tamamen silinmiş. üç yüz bin kadar sayfeleri birlikte bila halt ve bila galat kısa bir zamanda eski yazılarını iade eden bir kudrete, tek bir sayfeden ibaret bulunan haşr-i insani ağır gelir mi? Haşa.
İşte o kudret sahibi lisanı Kur'an ile emrettiği فَانْظُرْ اِلَى آثَارِ رَحْمَةِ اللّٰهِ كَيْفَ يُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا اِنَّ ذَٰلِكَ لَمُحْيِي الْمَوْتَى وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Ayet-i kerimesi bu meselenin hakikat olduğuna sarahat ile şehadet ediyor. Ey aziz arkadaş! Cenab-ı Hakk'ın şu tasarrufatından ve şuunatından anlaşıldı ki, arz meydanında yapılan nebati haşirler ve neşirler ve sair içtima ve iftiraklar maksudu bizzat değildir. Çünkü öteki alemin meydanı kebirinde yapılan o büyük ve mühim ihtifaller ile kısa bir zamanda yapılan şu cüz'i gayri sabit bu semereler arasında münasebet yoktur. Ancak bu cüz'i semereler bir takım misal ve numunelerdir ki bunların suret ve neticelerine o mecmai kebirde muameleler tatbik ve icra edilsin. Demek bu fani şeylerin suretleri o alemde baki semereleri meyve verecektir. Ve keza görüyoruz ki sani sermedi, sultan-ı ebedi şu inhidama meyyal menzillerde ve zevale mahkum meydanlarda öyle bir hikmet-i bahirenin ve bir inayet-i zahirenin ve bir adalet-i aliyenin ve bir merhameti camianın asarını izhar ediyor ki, kalbi paslanmamış, gözü kör olmamış bir insan aynel yakin ile anlar ki o hikmetten daha ecmel bir inayet, o hikmetten daha ekmel bir hikmet olamaz ve o asarı görünen inayetten daha ecmel bir inayet kabil değil ve o emaratı görünen adaletten daha ecel bir adalet yoktur. Ve o semeratı görünen merhametten daha eşmel bir merhamet tasavvur edilemez. Öyle ise o sultanın memleketinde daimi mekanlar, sabit meskenler, daimi ve mukim sakinler bulunmazsa şu görünen hikmet, inayet, merhamet ve adaletin kalp ve fikir sahiplerince inkarları lazım gelir. Ve aynı zamanda o ef'al-i hakime sahibinin haşa sefih, zalim olmasını istilzam eder. Bu ise hakikati zıttına kalbeden bir muhaldir. Ey sözlerimi dinleyen arkadaş, haşrin vücuduna ve vukuuna dair delillerin şu zikredilen kısma, emarelere münhasır olduğunu zannetme. Kur'an-ı Kerim'in gösterdiği gayrimütenahi emarelerden istihraç edilen hakikat şudur ki, Halık'ımız şu muvakkat dünya meşherlerinde daimi olan rububiyetinin sabit karargahına bizleri nakledecektir.
Ve bu seyyal memleketi sermedi bir memlekete tebdil edecektir. Ve yine zannetme ki haşir ve ahireti iktiza eden Esma-i Hüsna'dan yalnız Hakim, Kerim, Rahim, Adil, Hafiz isimleridir. Belki kainatın tedbiriyle alakadar olan her bir isim ahiret ve haşri iktiza eder. Hulasa, haşir meselesi öyle bir hakikattir ki celaliyle, cemaliyle, esmasıyla Halik-i Zişan bütün kütüb-ü semaviye ile enbiya ve evliya ve asfiyanın icmalarını tazammun eden Kur'an-ı Mucizül Beyan ve Fahri Kainat Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam ekmelül halk ve eşrefül insan haşrin geleceğine ittifakla hükmettikleri gibi şu kainat dahi bütün ayatıyla ve kelimatiyle haşrin vücut ve icadına şehadet ediyor. Hatta her bir cüz'ün cüz'i olsun külli olsun, cüz olsun kül olsun iki vecihi vardır. Bir vecihle Halık'a bakar, vahdaniyete delalet eder. Diğer vecihle de ahirete nazırdır ki haşrin ahiretin vücutlarını ister. Mesela bir insan kendi vücuduyla hüsnü sanatıyla saniin vücubu vücuduna ve vahdetine delalet ettiği gibi amal ve istidatları ebede kadar uzandığı halde pek süratle ölüm ve zevali ahiretin vücuduna delalet eder. Bütün mevcudatta görünen intizam-ı hikmet, tezyin-i inayet, taltif-i rahmet, tevzin-i adalet, sani hakimin vücut ve vahdetine şahit oldukları gibi ahiretin ve saadet ebediyenin de icat ve vücutlarına delalet ederler. Allahümme ec'alna min ehli saadeti vahşurna fi zumreti suadai ve edkhilna'l cennete ma'as suadai bi şefaatin nebiykel muhtari fesalli ve sellim aleyhi ve ala alihi kema yeliku bi rahmetike ve bi hurmetihi. Amin, amin, amin.
Katre.